Günler arkadaşlar, 4'ü bir yerde hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? H1Z1 Battle Royale'de kapışıyoruz. Bakalım neler olacak, neler gelecek başımıza. 3 kişi iniyor. 2 kişilik team server açtım ama inşallah bizim adam iyidir. 3 kişi oraya indi. Şu sol tarafa yani, ben de şuraya inmeyi planlıyorum. İnşallah kimse gelmez. Orada birbirlerini yerler. Ben de kurtulurum. İnemedim, inemedim, inemedim. Evet, orada çarpışma başladı. Hepsi birbirini yesin. Ben de şuradan gireyim. Eğer buradan alabilirsem almaya çalışayım. Araba buldum. Araba buldum. Araba buldum. Ben buradan tüyerim. Direkt olay. Hayır. Hayır. Adam gitti. Adam bindi ve gitti. Bak, elimizde bir silah olsun. İşte ise. Her şeyi alalım. Her şey. Oo, pompalı diyorsun. Burada diyorsun. Var diyorsun. Bu da güzel. Hemen al. Oo, R15. Abi nasıl bir yere geldik ya biz? Abi ben bunları alırım. Direkt olaya akarım aga. Bizim eleman nerede acaba? Burada çarpışmaya gittiyse sıkıntı büyük. Hemen büyük çantayı alalım. Şunu alalım. Kapıyı kapatalım ve arkadaşları heveslendirelim. Sen kime ateş ediyorsun lan? Kime ateş ediyorsun? Evet, ilk killimizi de aldık böylelikle. Eğer Star Pro... Oo, arabayı da kaçırdık. <laughs> Süper başladık. Süper başladık. Abi ben gün boyu gezerim. Kanamam var. Kanamam var bu arada. Eyvah eyvah. Hemen kullanayım. Abi. Hemen kullanayım yoksa gideceğim. Süper. Health inşallah yükselir. Biz de gezelim bakalım. Arabamız var. Pompalımız var. R15'imiz var. Ne yapacağız? Buralarda gezineceğiz. Yalnız buradan bir yere gidilmez.
Benim bir de first kit bulmam lazım. Yalnız hala kanamam var. Sıkıntı. Bir ghost daha basalım. Yapma, ölme, ölme. Yapma, yapma. Yapma, öleceğim. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Abi öleceğim resmen ya. Rezillik. Evet, kanamamızı geçirdik. Kanamayı geçirdik. Evet. Şunu da parçalayalım. Şunu da şiretleyebiliyorsak şiretleyelim. Şiretliyoruz. Hemen şiretledik. 2 tane bandaj yapabiliyoruz yani. Neyse. Biraz gezelim bakalım. Yerler işaretlenmiş mi? İşaretlenmemiş mi? Onlara bir bakalım. Abi süper ya. Araba buldum. Araba, polis arabasıyla geziyorum. Siren yok ulan, çalacağım. Siren çalacağım. E'ye basınca arabadan iniyormuş. <laughs> GTA 5'ten alıştık. E'ye basınca <laughs> arabadan iniyor tabii. Korna çalmıyor yalnız şunu. Mermisini hemen değiştiriyoruz. Şimdi ileride lazım olacak bize. Abi ben dağda bayırda gezeceğim ya. Vallahi şu an şehirlere girmeye korkuyorum. Ben dağda bayırda gezeceğim. Küçük küçük yerleşim yerlerine bakacağım. Şimdi daha hiçbir yer işaretlenmemiş. O yüzden sıkıntımız yok. Devam edelim. Kaptan Amerika benim Amerika yaparım. Abi süper ya. Benzin. Oyunda da ilk defa araba kullandım bu arada. Yani daha çok şeylerde kullanmıştım. Adını siz söyleyin. Bekleme yerinde bir kere araba kullanmıştım. Polis arabası ilk defa kullandım. Ve GTA 5'teki gibi kullanıyorum arkadaş ben. Şuraya bir bakacağım ya. Şunu. Neyse inelim ya. Ya da baksam. Adam var. Aa, şuraya bir bakayım ben. Bir şey çıktı mı? Hayır, tabii ki de çıkmadı. Çıkıp ne yapacak? Evet. Evet, devam edelim. Bakalım. Arada WhatsApp'tan şey geliyor.
Evet. Ablam yazmış mı acaba, biliyor musun? Yarın sabah beraber gideceğiz. Haber vereyim. Haber olsun. Gideceğim bizde. Şimdi şuraları gireceğim ama tırsıyorum ya. Bu arada yer işaretlerle ben şehrin ortasında harita açarım. Pleasant Valley'e gideceğiz. Ben neredeyim? H7'de. H7'deyim. H7'deyim. Şurada mıyım? He. Abi ben harita okumayı hiç beceremiyorum ya. Neyse burada kimse kalmamıştır. Ya şuraları bakmayı da çok istiyorum var ya. Bir şey lazım bana ya. Nedir onun adı? Takım arkadaşım Mortingenstraße olmuş. Ya benim first medical bulmam lazım. Millet yapıştırıp gidiyordu. Burada kimse kalmamıştır diye umuyorum. Şu alalım. İçeri girelim bakalım. Abi niye açılmıyorsun? Ha, buralar bayağı şeymiş. Mermilerimizi alalım. Abi bana bunlar lazım değil ya. Şunlar lazım da. Bana First Medikit lazım. O olursa süper olur. Bir de zıplayabilirsek. First Medikit lazım baba. Babalar bize First Medikit lazım. Hadi oğlum. Hadi oğlum şu helada biri unutmuş olsun. Yok unutur mu? Bari şunu şiretleyelim. Mal maldır. Şunu da şiretleyelim. Şapka şapkadır, şiretleyelim. Şunu da şiretleyelim hazır. Sonra da yapıştırıp gideyim ben. Babalar biriniz First Medikit bırakmış olun şurada ya. Vallahi bırakmamışlar. Harcamışlar, harcamışlar. Evet, 3 dakika sonra gaz atılacakmış. Biz ufaktan tüyelim. Şurada ne var? Şapkayla çanta var. Bunlar şiretlenmez mi ya? Şiretle. Hemen şiretle. Crafting'e gel. Hepsini bandaj yap abi. Hepsini yap. Evet, bandajlarımız oluştu. Hazır oluşmuşken kimse gelmez şuradan. Bakalım. Şunları bir usa diyelim. Bir kullansın. Biraz hiç değilse enerjimiz artsın.
Tamam, enerjimiz bitti an. Hemen şunları şiretleyelim. Şiretle. Şiretle baba. Crafting. Şimdi burada böyle aptal saptal duruyorum ama nasıl olsa gaz atılacak buraya. O yüzden kimse yoktur diye tahmin ediyorum. Herkes kaçmıştır buradan. Abi. Nereye gitti bunun şeyleri? Abi biri çalmış. Ya böyle bir şerefsizlik olmaz. Yemin ediyorum böyle bir şerefsizlik olmaz. Vay arkadaş. Hepsini mi alaydık yanımıza yani? Neyse. E değil. H7'deyiz. E'ye doğru koşalım bakalım. Başka türlü zaten kurtulamazdık. Abi araba yok mu ya? Abi <laughs> yok ya, yok böyle bir şey. Gazdan öleceğiz. Gazdan öleceğiz. Vallahi gazdan öleceğiz. Çok oyalandık burada ya. Vallahi gaz işimizi bitirdi arkadaşlar. Gaz bizi yedi bitirdi. Çok zor bir ihtimal. Eğer arabam olursa buradan yardırırsam ancak ama zannetmiyorum ya. Araba da yok. Gaz bizi yedi bitirdi. Bir de doğru yere koşuyorsam tabii. Harita okumayı hala bilmiyorum ben bunu. Şurada suyu görürsem tamam diyeceğim de suyu görmediğime göre yanlış yere gidiyorsun. Abi çok kötü ya. Vallahi çok kötü. Resmen olay bitti ya. Vallahi. Yazık oldu. İyi adamdı. 32 ikinci mi olduk artık? Kaçıncı olduysak. Şerefsizin biri de buradan benim aracın şeylerini lootlamış. Tam bir şerefsizlik ya. Kim yaptıysa bunu. Ayıp denen bir şey var ya. Vallahi. Hayır onu bırak, 31. olacağız. <laughs> Korku duyuyorum ya. Vallahi korku duyuyorum. Bakalım ne olacak. İlerleyelim. İlerleyelim ve görelim. Evet, 30. olacağız. Hiç değilse tabi artık al bir de adam vurdu. Nereden vurduğunu göremedim. Ulan bırak. Nereden vurduğunu gördüm ama fayda etmedi. Çok az canım vardı. Neyse. 16. olduk. Evet, o da güzel. Tabi bunda şey sayılı var. 99. Al al benim her şeyimi al. Bakalım. Devam edelim mi? Etmeyelim mi? Neyse arkadaşlar. Daha sonra devam ederiz. İyi günler.